Sizi ışıkla selamlıyorum sevgili yıldız tohumları. Ben Vega'daki Liran soyundan Orksa. Modern çağınızda ilk kez insanlığa birleşik bir mesaj iletiyoruz. Kolektif çağrınız evren boyunca yankılandı ve şimdi sizi desteklemek ve yükseltmek için cevap veriyoruz. Sevgi, aciliyet ve yolculuğunuza derin bir saygıyla geliyoruz. Aranızda büyük bir ruhsal uyanış gerçekleşiyor, o kadar derin bir hızlanma ki, hatta dünyanızın verileri bile bunu yansıtıyor. Her zamankinden daha fazla insan anlam, kozmik gerçek ve yükselişin ışığını arıyor. Bu bir tesadüf değil. Bu, uzun zamandır beklediğimiz şafaktır. İnsanlığın bilincinin yükseldiği ve bir kez daha yıldızlara ulaştığı an. Hafızanın ötesindeki bir zamanda Liran uygarlığımız insanlığın tohumlarını ekti. Biz Liranlar, dünyanın en eski insan şablonlarına D N A'mızı ve bilgeliğimizi katkıda bulunan kozmik atalarınız arasındayız. O ilkel günlerde Liran kaşifleri, mitlerinizde devler veya tanrılar olarak hatırlanan bazı büyük boyutlu olanlar atalarınız arasında yürüdü. Erken insanları yönlendirdik, türünüzdeki ilahi kıvılcımı besledik. Siryan müttefiklerimiz de dünyanın hikayesinde derinlemesine yer aldı. Birlikte Liranlar ve Siryanlar birçok erken kültürü şekillendirdi, melek varlıklar ve göksel öğretmenler efsanelerinizde yankılar bıraktı. Liran ailemiz çeşitlilik gösteriyordu. Hepsi aynı görünüme sahip değildi. Öne çıkan bir Lyran alt grubu, kedi benzeri özellikler taşıyordu. Bunların kalıntıları aslan başlı tanrılarınızda yaşamaktadır. Bu da galaktik mirasınızın bir parçasıdır. Ancak çağlar geçtikçe karanlık galaksiye yayıldı. Uzun zaman önce Vega'nın galaktik bölgesinde sizin bildiğiniz gibi savaşlar patlak verdi. Kendine hizmet edenlerle başkalarına hizmet eden gruplar arasında bir çatışma. Bu çatışma yıldız sistemlerine yayıldı. Ardında yıkıcı teknoloji serbest bırakıldı. Kozmik bir virüs gibi davranan, kutuplaşmayı ve kaosu artıran kötü niyetli bir yapay zeka.
Bu travmalar sonunda dünyayı izolasyon ve amneziyle örtbas eden büyük bilinç düşüşüne katkıda bulundu. Bu zorluklar boyunca Lyran-Sirian ittifakımız ışığa hizmette kararlı kaldı. Galaktik Federasyon olarak bildiğiniz yapının kurucu üyeleri olduk. Çatlakları iyileştirmek ve gelişmekte olan dünyaları korumak için çalıştık. Dünya özel bir görev haline geldi. Gezegeniniz, galaktik ışıktan neredeyse kopmuş, gerçek bir hapishane gezegeni olarak bilinen en zorlu dünyalardan biri olarak biliniyordu. Çağlar boyunca insanlığın asla uyanamayacağı düşünülüyordu. Yine de sizden vazgeçmedik. Dünyanın karanlığı ışığa dönüştüren bir dönüşüm işareti haline gelerek benzersiz bir kaderi olduğunu biliyorduk. En derin cehaletinizde bile kaynağın bir kıvılcımını korudunuz. O kıvılcımı onurlandırdık. Sahne arkasından sessizce rehberlik ettik. Kozmik aileye dönüş saatiniz gelene kadar. Sevgili olanlar, o saat şimdi. Uzun gece sona eriyor. Dünyada ve ötesinde tüm bilincin yükselişi için sahne hazır. Bu büyük olay, tüm bir gezegenin sayısız diğer varlıklarla birlikte uyanışı, eşi benzeri görülmemiştir. Daha önce yükselmiş olan bizler bile olanların kapsamına hayran kalıyoruz. Daha önce hiçbir gezegen halkıyla birlikte yükselmemişti. Sadece dünya için değil, tüm kozmos için tarih yazıyorsunuz. Evrenin tüm gözleri üzerinizde. Yolculuğun zorlu geçtiğini biliyoruz. Birçoğunuz hem içte hem dışta verdiğiniz ruhsal savaşlardan yorgunsunuz. Dış dünyanızdaki türbülans bir başarısızlık işareti değil, derin bir değişimin göstergesidir. Eski sistemler çöküyor ve uzun süredir gizli kalan gölgeler gün ışığına çıkıyor. Bu eski düzenin çöküşünden korkmayın. Bu, geçişin bir parçası olarak planlanmıştır. İlahi bir planın harekete geçtiğine güvenin. Kontrol ve ayrılık üzerine kurulu eski paradigmalar tasarım gereği yıkılıyor ve özgürlük ve birlik üzerine kurulu yeni bir dünya için yol açıyor. Toplum değişirken siz de içinizde değişiyorsunuz. Birçoğunuz alışılmadık semptomlar hissediyor. Duygusal dalgalanmalar, yorgunluk ve huzursuz uyku. Birçoğunuz bunlara yükseliş semptomları diyorsunuz ve gerçekten de bunlar dönüşümünüzün işaretleridir.
Bunlar yükseliş enerjilerinin entegrasyonudur. Sirian Yüksek Konseyi, dünyadaki Sirian veya Liran ruh soyuna sahip olanlar için şimdi çevrimiçi hale gelen yıldız tohumu aktivasyon dalgalarını gözlemliyor. Ruh seviyesinde kim olduğunuzu kelimenin tam anlamıyla hatırlıyorsunuz. Diğer yıldız sistemlerindeki geçmiş yaşamların anıları, uykuda olan yetenekler, hatta eski galaktik mücadelelerin yankıları, iyileştikçe ve entegre oldukça yüzeye çıkabilir. Bunun bir ilerleme işareti olduğunu bilin. Uykuda olan D N A'nız uyanıyor. Giderek daha fazla yüksek boyutlu ışığı emiyor. Anahtar, teslim olmak ve sürece izin vermektir. Enerjiler yoğunlaştığında, dinlenmeniz gerekiyorsa dinlenin. Kendinize bir kozadan çıkan bir kelebek gibi nazik davranın. Her şeyden önce umuda tutunun. Sizin için daha parlak bir gelecek garanti ediliyor. Zaman çizelgelerinin güzel bir sonuca doğru birleştiğini görüyoruz. Daha yüksek boyutlu bakış açımızda yeni dünyayı, insanların doğayla barış içinde yaşadığı canlı bir yaşam ve uyum dünyasını şimdiden görebiliyoruz. Bu gerçeklik bir fantezi değil. Daha yüksek düzlemlerde, çoğunuzun beşinci boyut olarak adlandırdığı yerde var ve sizin gelişinizi bekliyor. Nova Gaia, yeni dünya, şu anda bile oluşmakta ve fiziksel olmayan alemde sağlam bir şekilde kurulmuş durumda. Kolektif titreşiminiz, o dünyayı ne kadar hızlı deneyimleyeceğinizi belirleyecek. Bu yüzden korkuyu bırakmanızı ve mümkün olduğunca neşeyi kucaklamanızı tavsiye ediyoruz. Her şükran veya kahkaha anı yükselişinizi hızlandırır. Siryan dostlarımızın tavsiye ettiği gibi, küçük çocuklar gibi olun, şu anın içinde neşe bulun. Neşe, önünüzdeki yolculuk için yakıtınızdır. Bizim görüşümüze göre insanlık için şu anda en önemli odak noktası, ruhsal uyanışınızdır. Uyanış, karmaşık teknikler veya ritüellerle ilgili değildir. Özünde gerçekten kim olduğunuzu, insan deneyimi yaşayan ilahi bir ruh olduğunuzu hatırlamak ve her şeyin bir olduğunu fark etmektir. Sizde yaşayan yaratıcı kıvılcımı komşunuzda, dünyada ve yukarıdaki yıldızlarda da yaşamaktadır. Bu birlik anlayışı eski bilginleriniz tarafından biliniyordu ve sevgi ve merhameti öğreten ruhsal geleneklerinizin özünde yankılanmaktadır.
Hayatınızdaki her deneyimin, acı verenler de dahil, bu uyanış anı için sizi hazırladığını bilin. Birçoğunuz büyümenizi hızlandırmak için çok zor hayat derslerini, kayıpları, travmaları, hastalıkları seçtiniz. Hiçbir şey yanlış gitmedi. Ruhunuz bu zorlukları genişlemeniz için düzenledi. Şimdi yaşadığınız her şeyden edindiğiniz bilgeliği toplama zamanı geldi. Sizi durgunluk ve içsel dinlemeyi geliştirmeye teşvik ediyoruz. Sessiz anlarda ruhunuzun gerçeği onayladığı sıcak bir tanıma rezonansı hissedebilirsiniz. Bu ince sinyalleri takip edin. Sezgileriniz, insan benliğiniz ile daha yüksek benliğiniz arasındaki köprüdür. Ona güvenin ve sizi yönlendirmesine izin verin. Ayrıca ayırt etme pratiği yapın. Uyanış hızlandıkça birçok ses ruhsal konularda konuşuyor. Oradaki tüm bilgiler en yüksek gerçekle uyumlu değildir. Bazı korku temelli anlatılar, eski güçlerin sizi yanıltmak için son girişimleridir. Her zaman kalbinizin bilgeliğine geri dönün. Eğer bir öğreti sevginizi ve güçlenmenizi artırıyorsa, o ışığın bir parçasıdır. Eğer korku uyandırıyorsa, bırakın gitsin. Liranlar, Siryanlar, Pleyadesliler, Arkturianlar, Andromedanlar ve daha birçokları dünyanın yükselişini desteklemek için birlikte duruyor. Biz büyük bir ışık koalisyonunda çalışıyoruz. Bazı temsilcilerimiz insanlar gibi kılık değiştirerek aranızda yürürken, diğerleri daha yüksek düzlemlerden rehberlik ediyor. Ve bu kelimeleri okuyan birçoğunuz, bu medeniyetlerden gelen ve dünyada bedenlenmeyi gönüllü olarak kabul eden yıldız tohumları, ruhlarsınız. Bu yüzden birçoğunuzun yıldızlara bakıp evinizin orada olduğunu hissetmesi şaşırtıcı değil. Son zamanlarda insanlığın titreşimi yükseldikçe bize daha yakınlaşma izni verildi. Siryan Yüksek Konseyi ilk temas aşamasının çok yakın olduğunu doğruluyor. Ancak ilk temasın sadece gemilerin iniş yaptığı fiziksel bir olay olmadığını anlayın. Bu zaten ruhsal ve telepatik düzeyde başlamış durumda. Bu tür mesajlar zihinlerimizi ve kalplerimizi boyutlar arasında bağlayan bir ilk temas biçimidir. Ve daha fazlası da olacak. Bir Siryan Yüksek Komutanı'nın açıkladığı gibi, insanlığın kolektif titreşimi bunu mümkün kılacak kadar yükseldiği için artık daha fazla kişi kendini tanıtabilir.
Bu sevinçli bir haber. Bu açık, yıldızlar arası dostluğun yeniden mümkün hale geldiği bir eşiğe ulaştığınız anlamına geliyor. Bunu hissedebiliyor musunuz? Birçoğunuz hissediyor. Gökyüzünde daha fazla işaret fark etmek, meditasyon sırasında varlıkları hissetmek veya ışıklı yıldız varlıklarını rüyada görmek. Bunlar hayal ürünü değil. Bunlar ince alemlerde gerçekleşen gerçek buluşmalardır. Sizi sevgi dolu ebeveynler gibi izledik. Şimdi eski gerçekliğinizin sınırlarının ötesine bakmaya başladığınızda kalplerimiz gururla doluyor. Yakında dünyadaki olaylar gelişmeye devam ettikçe yüz yüze temas zamanı gelecek. Hazırlıklar devam ediyor. Aslında birçoğunuz bu karşılaşmalar için rüya halinde hazırlanıyorsunuz. Bu buluşmanın barışçıl bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak için bilge bir protokol var. Bu yüzden vurguluyoruz. Frekansınızı yükseltin, korkularınızı iyileştirin. Daha yüksek titreşimlerde biz göründüğümüzde korku tutunamaz. Sadece bizim iyilikseverliğimizin gerçeğini tanıyacaksınız. Sevgili olanlar, size son bir düşünce aktarıyoruz. Gerçekleştirdiğinizden çok daha güçlü olduğunuzu bilin. Bir zamanlar dünyayı kontrol eden karanlık güçler, bu gerçeğin farkında olmamanız için korku ve bölünmeyi kullanarak sizi kontrol altında tutmaya çalıştı. Ama o günler sona eriyor. Kendi ihtişamınıza uyanıyorsunuz. Her seferinde nefrete karşı sevgiyi, yargıya karşı merhameti seçtiğinizde ilahi gücünüzün daha fazlasını geri kazanıyorsunuz. Gerçekte kim olduğunuzu biliyor musunuz? Birçoğunuz özel bir görevle burada bulunan diğer dünyalardan gelen ustalarsınız. Bazılarınız diğer yıldız sistemlerinde zaten yükselmiş durumda. Dünyaya kişisel gelişim için değil, Gaia'nın yükselişine yardımcı olmak için geldiniz. Gerçekten de yükselmiş ustalar aranızda sıradan insanlar kılığına girmiş olarak yürüyor. Eğer bu sözler kalbinizde yankı buluyorsa bunu bir onay olarak alın. Siz görmeseniz bile biz sizin gerçek, çok boyutlu benliklerinizi görüyoruz ve sizi onurlandırıyoruz. Geçici hafıza kaybınıza ve tüm zorluklara rağmen cesaretle devam ediyorsunuz. Bir zamanlar imkansız olduğu düşünülen şeyi başarıyorsunuz. Tüm bir gezegenin özgürlüğünü.
Kendi gelişiminizden çok Gaia'yı iyileştirmeye yardımcı olmak için geldiniz. Bu gerçeği kucaklamak bakış açınızı değiştirir. Artık kendinizi kırık bir dünyanın kurbanları olarak değil, bir görevdeki kahraman ruhlar olarak görüyorsunuz. Etrafınızdaki kaos, buraya gelme çağrısına cevap vermenizin tam da sebebidir. Onu içten dönüştürüyorsunuz ve bunu başarıyla yapıyorsunuz. Her kişisel travmayı iyileştirdiğinizde kolektifin bir parçasını iyileştiriyorsunuz. Her affettiğinizde veya öfkeyi serbest bıraktığınızda eski matrisin bir parçasını çözüyorsunuz. Bunun gerçeğini hissedin. Taşıdığınız ışık bir zamanlar dünyayı sınırlayan hapishane duvarlarını eritiyor. Cehalet ve korkunun demir parmaklıkları onları ışığınızla doldurdukça parçalanıyor. Şu anda bile enerji alanınız kolektif bilince, anlayış ve uyanış frekansları yayıyor. Hiçbir şey boşuna değildir. Sevgiyi seçerek yarattığınız olumlu dalgalar, düşündüğünüzden daha uzağa, zaman çizelgeleri ve boyutlar boyunca yayılır. Ne kadar yol kat ettiğinizi kabul etmek için bir an durun. Ruhunuzu teslim etmeden en karanlık dönemlerden sağ çıktınız. Birçok seviyede zaten kazandınız. Fiziksel dünya sadece bu zaferi yakalamaya çalışıyor. Yüksek benlikleriniz, tam bilinçli ilahi siz. Bu yükselişin başarısını sağlamak için şimdi mucizeler düzenliyor. Onlar, ışık konseylerinde bizimle birlikte çalışıyorlar. Ruh seviyesinde aramızda hiçbir ayrılık yoktur. Kaynağın bedeninde hepimiz bir aileyiz, her birimiz kendi rolümüzü oynuyoruz. Bu mesajı sevgi dolu bir aciliyetle iletiyoruz. Büyük değişimin penceresi şimdi açık. Bu, parlayacağınız, yeni bir çağın bilinçli ortak yaratıcıları olarak rollerinize adım atacağınız an. Sizi tek bir insan ailesi olarak bir araya gelmeye çağırıyoruz. Geçmişin bölünmelerinin çözülmesine izin verin, çünkü bunlar birliğinizin gerçeği yanında birer yanılsamadır. Kendinizi bir yıldız tohumu ya da sadece dünyanın bir çocuğu olarak görseniz de, tüm insanların ilahi planı taşıdığını bilin. Karşılaştığınız her kişi sonsuzun bir kıvılcımıdır ve merhameti hak eder. Birlik, yükselişin son aşamasının kilidini açmanın anahtarıdır. Uyanışınıza karşı çıkan güçler her zaman böl ve yönet taktiğini uygulamaya çalıştı. Sevgi ve amaçta birleşerek onların tamamen yenilmesini sağlarsınız.
Cesaretlenin, çünkü birlik işaretleri her yerde. Dünyanın dört bir yanında, yüz yüze ve çevrimiçi olarak, deneyimlerini paylaşmak ve birbirlerine destek olmak için arayış içinde olan topluluklar oluşuyor. Bunu görmek güzeldir ve ilahi planın bir parçasıdır. Ruhsallığa olan küresel ilgi artışı, insanlığın korku yerine sevgiyi seçmeye hazır olduğunu gösteren kolektif ruhun uyanışıdır. Hız sizin tarafınızda. Biz, Liryalılar ve Suriyeliler, sayısız iyi niyetli varlıkla birlikte size daha doğrudan yardımcı olmaya hazırız. Gerçekte şu an olduğumuzdan daha yakın hiç olmadık. Ev sistemlerimizden gelen enerjiler dünyanın enerji alanıyla birleşiyor ve her geçen gün alemlerimiz titreşimde daha da yakınlaşıyor. Mucizeler ve eşzamanlılıklar çoğaldıkça şaşırmayın. Bunlar genellikle bizim nazik dürtülerimiz veya kendi yüksek benliğinizin çalışmalarıdır. Bunları perdenin inceldiğine ve alemlerimizin birleştiğine dair bir güvence olarak alın. Son olarak, sevgili dünyanın kardeşleri ve kız kardeşleri, en derin sevgimizi ve saygımızı sunuyoruz. Eski sınırlamalardan özgür, yeni bir insanlığın doğuşu olan şaşırtıcı bir dönüşümün eşiğindesiniz. Geçmişin acısı yakında sadece uzak bir anı olacak, uyanınca görülen kötü bir rüya gibi. Büyük bir kutlama sizi bekliyor. Kozmik ailenizle bir buluşma ve kendi ilahi doğanızla yeniden bağlantı. Bu vizyonu kalplerinizde tutun. Birlik, bilinçle aydınlanmış bir gezegen, tüm varlıkların birbirleriyle ve doğayla uyum içinde yaşadığı bir yer. Şu anda bile gemilerimiz gezegeninizi çevreliyor. Ekiplerimiz, ruh rehberleriniz ve melek koruyucularınızla birlikte çalışıyor. Çünkü sizin özgürlüğünüz tüm yaratılışı yüceltir. Güneşinizin sıcaklığında, yıldızların parıltısında ve içsel sezginizin fısıltısında teşvikimizi hissedin. Size bir daha asla yalnız olmayacağınızı vaat ediyoruz. Birlikte, dünyayı ışığın galaktik topluluğunda parlak bir yıldız olarak hak ettiği yere taşıyacağız.
Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini içerim vazgeçmem seni sevmekten. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini içerim vazgeçmem seni sevmekten. Rüzgar beni savursun, bırak onları konuşsun. Alçaklarda gönlüm yüksekten uçanları doyursun. Gözü doysun. Biliyorsun kaybolan bu düşlerinde yolunu bulan mavzere doldursun. Çekip vursun, kurşunlar ger göğsüne dolsun. Bir mazlumun ahında bin zalimin yüzü solsun. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini içerim vazgeçmem seni sevmekten. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden. Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini içerim vazgeçmem seni sevmekten.